Ümit Hanım, e, kurucumuz Cevdet Bey'in bir girişimcilik örneği olarak İ S M'nin satın alma süreciyle ilgili e, bizlere biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet Niyazi Bey, gerçekten e, beni bu e, yirmi yıl geriye götüren bir soru. E, girişimcilik örneği olarak tabii ki e, köşe taşlarından biri e, İ S M bizim için. E, çünkü babam sürprizler yapmayı ve böyle yeni şeyler denemeyi çok seven bir insandı. E, ona teklif geliyor, yani hiç bilmediğimiz bir konu bizim İ S M'nin konusu. E, teklif getiriyorlar. Çok zor da ama ne olur işte çok da iyi istikbali olan bir şirket, elinden tut Cevdet Bey. Yani hiç hayır diyemeyeceği bir şey. Hem yeni bir şey deneyecek hem de birinin elinden tutmuş olacak. Bu onun için çok kıymetli değerlerdi yani. Ve e, ben aldım diye geldi <laughs> yönetim kuruluna. <laughs> Biz de hayırlı olsun dedik, ne diyebiliriz? Yani konuyu bir kendi aramızda tabii ki o konuyu bilmiyoruz. Nasıl öğrensek, ne yapsak, çalışan arkadaşlarla nasıl tanışsak, bu telaşlar böyle kısa sürdü. O ben hallederim her şeyi dedi baba. Ve iki bin üç yılında biz şirketi devralırken, yani satın alındıktan üç yıl sonra, bizim için gerçekten kurumsal kimlik kazandırdığımız ilk şirketimiz diyebiliriz, ikinci neslin.
Meral Hanım, şimdi tabii çok uzun yıllardır faaliyette olan e, holdingin ana iş kolunun dışında e, ağırlama sektörü içerisinde otel ekipmanları kısmında faaliyet gösteren bir şirket. E, çok da zor bir e, sektördür. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Buradaki sürdürülebilirliğin sırrı neydi sizce?
Evet, e, Niyazi Bey çok haklısınız. Yani turizm sektörü olsun, otel ekipmanları sektörü olsun, e, biliyoruz bugün de ne kadar zorda olan bir sektör olduğunu biliyoruz. İnişleri, çıkışları olan bir sektördü. Ayrıca e, babam Cevdet İnci'nin şirket çok zor şartlar altındayken aldığı bir şirketti. Yani bu kadar e, zorlar var iken İ S M Minibar Çok şükür Allah'a bugün çok başarılı bir noktada. Bunu nasıl başardı dediğim zaman, düşündüğüm zaman muhakkak ki bunun altındaki takım çalışması çok önemliydi. Yani bizler yönetim kurulu olarak e, oradaki profesyonel arkadaşlarla bir bütün olduk, bir aile olduk. Bir kere çok güzel bir takım çalışması oldu. Verimlilik çalışmalarına önem veriyor olmanız şirketin çabuk düze çıkmasını sağladı. Ümit Hanım'ın dediği gibi de çok zorlu günlerden geçti bu şirket. Sahiden ikinci kuşak aldığında e, zor yüzüyordu bu şirket. E, yenilikçi olması da çok önemli şirketin. Hep yeniliğe açık ve trendleri izliyor. E, enerji tasarrufuna ve çevreye verdiği önem de bu şirket için çok önemli. Bu sayede bugün şirketimiz hem Avrupa'nın hem Türkiye'nin öncü bir şirketi oldu. Ve Ümit Hanım'ın da bahsettiği gibi şirket ölçeğine göre çok kurumsal. Çok teşekkür ediyoruz size. Ee, ben bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu Covid on dokuz salgını olduğu zaman Türkiye'de ilk siperlikleri sizler ürettiniz.
Doğru.
Ve e, bunun üretimini belirli firmaların da yapılmasını sağladınız. Doktorlara yetiştirdiniz. Bunun için de size teşekkür ediyoruz. Dünyadaki trendleri çok yakın takip ediyorsunuz. Dün müydü bir toplantıda haber aldık. Sanayi Bakanlığı'ndan da tasarım merkezine onay almak üzereymişsiniz. Bu da bizleri çok sevindirdi.
Doğru.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Şu kuşaktan ilk yönetim kurulu başkanı İ S M'nin benim. E biz bayanlarda böyle bir annelik içgüdüsü var. İ S M benim çocuğum.
Duygusal bağları var.
Duygusal bağlar var. Yani kurumsal var ama duygusal da bağımız var bu şirketle. Ee, bu çocuk benim, e, ama bu şirket benim çocuğum gibi. Onun için bugün gurur duyuyorum İ S M ile. Ee, birçok ödüller aldığını da biliyorum. Gelecekte çok güzel planlarınız olduğunu da biliyorum. Bunları sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii memnuniyetle. Ee, önce ödüllerden bahsedeyim. Doğru tabii hani e, bütün ekibimin adına bahsediyorum bu ödüllerden. Çünkü biz bu ödüllerin tamamını ekip çalışması karşılığında aldık. Ee, çok uzak geçmişe gitmeyeceğim, yakın geçmiş, yani iki bin on sekizlerden geleyim günümüze.
Kesinlikle.
Ee, ilk almış olduğumuz ödül iki bin on sekiz yılında TAYDER'in düzenlemiş olduğu Kuzey Yıldızı ödülüydü.
Hmm.
Aile şirketlerinin kurumsallaşma e, kategorisindeki ödülün zaten asıl amacı buydu. Küçük şirketler kategorisinde birincilik ödülü aldık. Ee, yine iki bin on sekiz aynı yılda e, Deloitte tarafından düzenlenen Türkiye'deki e, Şirketlerin yönetim prensiplerini inceleyen bir yarışmada Deloitte tarafından Best Managed Company iki bin on sekiz seçildik. Burada daha çok sevindiğimiz bir nokta var. iki bin on dokuzda da bu ünvanımızı koruma şansımız oldu. Koruyabildik.
Çok güzel.
Hmm.
Ee, yine iki bin on sekiz yılı içerisinde e, International e, Data Corporation'ın düzenlemiş olduğu Smart, Smart Manufacturing Big Data and Analytics e, yarışmasında e, dünya devleri arasında üçüncülük ödülü aldık. Yapmış olduğumuz e, üretim izleme sistemiyle beraber. E, ödüllerimiz aslında son dönemdeki bunlarla sınırlı. Keşke iki bin yirmide Covid vakasıyla karşılaşmasaydık da e, üçüncü kez e, en iyi yönetilen şirket unvanımızı koruyup koruyamadığımızı görseydik ama bu sene tekrarlanmıyor maalesef bu yarışma.
Alsaydım.
E, tabii ki şirket olarak belirli politikalarımız, belirli stratejilerimiz, geleceğe dönük çok büyük hayallerimiz var. Bir kere ana hedefimiz şirket değer endeksini katlayarak büyütmek. E, bunu da sadece minibar satarak yapamayacağımızı biliyoruz. Dolayısıyla ürün gamımızı her gün belirlemiş olduğumuz alanlarda geliştirmeye çalışıyoruz. Nedir bu alanlar? Ağırlama sektörü öncelikli olmak üzere tekrar hazır kanallarımızdan otomotiv sektörüne de girmek için çalışmalar yapıyoruz.
Hmm.
Ağırlama sektöründe ticaretin yanı sıra yeni iş modelleriyle beraber farklı farklı alanlarda faaliyet göstermek için çalışmalarımızı tamamladık. iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle, yani otel dolulukları birazcık arttıktan sonra bu faaliyetlerimizi devreye sokacağız. Yine az önce bahsetmiş olduğunuz tasarım merkezinde bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalarla gerçekten çok değerli ürünler ortaya çıkarttık. Buradaki bir amacımız da kanalımızı değiştirmek. Sadece otel, hastane kanalından değil, evlere de girebilmek. Ee, aslında yapmış olduğumuz iki tane ürün şu anda e, çok detayını vermem doğru olmayacaktır ama aslında onlar bir ürün geliştirme değil, onlar bir icat. Ee, bunların üzerine çok ciddi çalışmalarımız devam ediyor.
Hmm.
İnşallah onları da en kısa zaman içerisinde e, yerine getireceğiz.
İnşallah.
Şirket değerimizi son e, sekiz yılda ona katladık. E, e, yani bunun daha da ötesine gitmek istiyoruz.
Daha ne olsun yani? <laughs> Daha ne olsun?
Çünkü sadece ciro büyütmekle şirket değeri büyümüyor. Katma değeri de arttırmak, karlılığı da yükseltmek, yeni projeler, yeni ürünler ortaya koymak çok değerli.